Buraya ek yaptık, yere bir daha yaptık.
Önce etrafını
Oraya da şimdi bak bu taraf daha mavi şey abi.
Tamam, bu mor yapacağım.
Oraya da sarı kırmızı yapalım.
Sen de biraz sola gel, sen de biraz sola gel, sola, sola. Tamam, çok iyi. Tamam, böyle yapalım. Yeşil yok bir daha. İstersen beyaza dön. Mavi var bir tane bak, yeşil, mor pardon.
Public space is everybody's places. We need to make public places beautiful and welcoming, and this is about that. I have read about the plan of making Izmir about well-being and health, because I think that we need to make cities where everyone can live healthier and happier. And part of living healthier and happier is having very good public places for everyone and good sustainable mobility. And when I'm talking about healthier, I'm talking about physical health, mental health, and social health. I have worked in more than 350 cities, and I would recommend young people to be bold, to have imagination, to try to create Izmir the best possible city.
Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Tasarımcılar İzmir'de Gençlik Kampı'ndayız bugün. 16-19 Mayıs tarihleri arasında düzenleniyor bu etkinliğimiz 4 ilçede. Kıyı Köşe programı kapsamında 4 ilçemizde tasarım alanları belirlendi. Bir gün tasarım, ikinci gün uygulama şeklinde birlikte tasarlıyoruz, birlikte uyguluyoruz. Katılımcı tasarım anlayışıyla genç tasarımcılar dün tasarladıkları ürünleri bugün burada yerinde uygulama yapıyorlar. Örneğin kendi belirledikleri tasarım kararları çerçevesinde yerde burada yel değirmenlerinden de esinlenerek bir yel değirmeni tasarımı boyamak istediler. Aynı şekilde o tarafta tüm ilçe belediyelerinin ve İZBB'nin atölyelerinde mevcutta bulunan, atölyelerde bulunan ürünleri kullanarak neler yaratabiliriz üzerinden yola çıktı bu tasarımlar. Paletlerle bir oturma birimleri, peyzaj elemanları tasarladılar. Hayvan dostlarımız için kedi evi tasarladılar, onu üretiyorlar. Bu şekilde genç tasarımcıların tasarladığı ürünleri bugün yerinde uygulamasını yapıyoruz.
Geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Faruk Hocam.
Başkanım.
Sağ olun. İyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Öyle. Şimdi aşama aşama hangisi ne iş yapıyorsa oraya götürürsek
But with lots of energy and vision, so very exciting.
Thank you.
oradaki arkadaşlar.
Daha iyi olur. With Erion.
Kind to invite you here to come with us.
<laughs>
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz şükür, çalışmalara devam ediyoruz.
Thank you for surgery.
That you care so much about health and well-being.
Evet.
Evet gençler, ne yapıyorsunuz burada?
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. İlk önce arkadaşlarımızla bir tanıştık, kaynaştık. Hani etkinlikte bizi bir araya getirdiğiniz için teşekkür ederiz bu arada.
Ayak.
Bu oraları da boyuyoruz değil mi?
Evet çocuklar, hadi.
Kim seçti bu rengi?
İnşallah.
Şuraların içine çiçek ekeceğiz. Yani bu ahşapların arasında hem oturma alanı hem de böyle çiçekler falan olacak.
Yol üstünde trafik, yaya trafiği olduğu için buradaki trafiği ilk olduğu için yani çok önemli ve eğer buradan güzel, keyifli bir sonuç çıkarsa bir sonraki için bizim için motivasyon olacak. Yaptığınız şey bizim için gerçekten çok kıymetli. 19 Mayıs'a hocalarımız bilerek denk getirmek istediler, sağ olsunlar. Çünkü 19 Mayıs'ın ruhu tam olarak bu işte. Yani Atatürk'ün sözünden yola çıkarak aslında sizlerin içinde bulunduğunuz duygu durumunu bence şu anda sahipleniyorsunuz. Yani öyle bir şey var. Biz bu duygudayız diyorsunuz. Birilerinin bunu anlaması lazım ve onunla ilgili sizinle beraber bir şeyler yapmak için çalışması lazım. Biz belediye başkanları olarak bunu yapmak için çaba gösterdik. Hissedebilirsek içimizde yaptığımız iş doğru duygusunu hepimizin çok önemli bir ihtiyacı yerine gelmiş olacak. Çünkü bugünlerde en zor bulunan şey motivasyon. <laughs> Çok güzel bir şey yaptınız. İnanın. Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. Tekrar teşekkürler. Sağ olun.
Bu amfi kullanılmaz halde. Çok uzun yıllardır.
Evet, biliyoruz.
Hatta oturaklarını yeni yaptı. Ama bu amfiyi yeniden bir sanat merkezi olması için yeniden düşünüyoruz aslında.
Evet.
O yüzden ilk adımı siz atmış oldunuz.
Evet, işlevsellendir.
Bütün bu tasarımın aslında bize ilhamı olan bir cümle vardı. Okumak isterim izninizle. Bunu da paftalarımıza yerleştirdik ve çalışırken hep aklımızdaydı. Atatürk diyor ki, ben ulusun vicdanında ve geleceğinde sezdiğim büyük gelişme yeteneğini bir ulusal sır gibi vicdanında taşıyarak yavaş yavaş bütün toplumumuza uygulatmak zorundayım. Biz bütün gençler olarak, tasarımcılar olarak bu Nutuk'un ışığında bütün Alaçatı'mızı, İzmir'imizi güzelleştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Ve her zaman da başucumuzda Nutuk'la birlikte çalışmaları değerlendiriyoruz ve ilerletmek istiyoruz. Tasarımcılar olarak dediğim gibi her zaman başucu kitabımız.
Efendim?
Belediye Başkanı.
Günaydın, nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet.
Bize Erzurum Kongresi'nde güçlü bir mesaj veriyor. Bu süreci Cumhuriyeti tasarlarken durmak ve bütün illerimizi savunma hattına geçmek. Biz de
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dallardan da olsa bir tasarım icra ediyoruz. Bir köyün içinden başladık ve buradaki Alaçatı denince akla gelen kamusal alanların nasıl çocuk herkes için dönemsel olarak kullanıldığını göstermek istedik.
Tamam.
5Ç politikasını ele alarak
Seni şey yapalım ya. Vizyon Ofisi'nin sözcüsü.
Lütfen.
Sen güzel anlattın vallahi.
Köklerden, ağacın köklerinden. O kuşakların sarmaladığı vizyon atölyesi ve vizyonun anlatıldığı mekanı gösterdiler. Bu
Teşekkür ederiz efendim.